Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben videoya karşınızdayız. Bugün Age of History 2'de Avrupa'yı Türkiye ile fethedeceğiz. Bu arada benim indirdiğim modda aslında daha fazla böyle şehir vardı ama o mod kastığı için ben de böyle daha şehirli olan bir mod indirdim. Mod indirdim arkadaşlar bu arada. Ya Türkiye'nin eyaletleri 50, onu söyleyeyim. Bugün şehirlerinde North Atlantic Birliği'ni kuracağız. Bunun için ilk olarak Yunanistan ve Bulgaristan'a saldırmayı düşünüyorum. Onun için para biriktirmem lazım. Vergileri full böyle yap. Bu araştırma böyle. Mallar da böyle. Bundan sonra nüfus artışı, ekonomi, vergi, eğitim, yönetim. Geri kalanlarda araştırma olsun. Çünkü ekonomi çok önemli bir şey. Aslında diğer indirdiğim mod hala duruyor. Böyle 2000 haritası 2000 şeyini açtım çünkü diğer siteler arasında Türkiye olamıyorduk. Yani oluyorduk ama şey Türkiye olamıyorduk. Bu neyse boş verin. Bunu yani NATO'yu kuracağım bildiğiniz. 44, 45, 67, 4, 125 araştırma 100, 200 bu ve bu. 324 gündür ekonomi 52. Bakayım hemen teknolojide. En yüksek Amerika. O 245 204. Dur, Hindistan şehir sayısı nasıl Rusya'dan fazla olabiliyor? Hocam haksızlık. Neyse hemen ordu basalım. Hemen şöyle buraya da ordu basak. Burada ne olur olmaz liman inşa edelim. Abicim Yunanistan çok güçlü değildir ya. Şöyle ben direkt savaş ilan edeyim. Ne abicim direkt şuraya bir çıkarma atak. Burada da çıkarma atak. Ay işte. Ordularını azıcık oyalayalım şu tarafta. Bu tarafta ise şu şeyleri yapak. Dur. Buraya bir liman inşa edeyim ben. Şu tarafta orduları birazcık oyalayacağım. Şöyle şuraya. Oy, güçlülermiş biraz. Ama biz hallederiz. Ben şöyle şurada direkt adaları alacağım. Acım. Ben direkt şurada adaları alacağım. Nerede abicim liman? İnşa et. Birazcık güçlülermiş bu arada ama biraz. Biraz adı üstünde biraz yani. Çok değil.
Ben 1974 müydü neydi, bir tanesi de çok zorlamamıştım. O yüzden küçümsemiştim. O yüzden şimdi küçümsedim. Tekrardan saldıralım. Ordu getirmiyorlar değil mi? Tamam o zaman. Tekrardan şu üstlerden girek. Artık adaları aldığımıza göre. Dur, liman yok doğru ya. Böyle direkt abicim gidek. Şuradan. <coughs> Neyse şöyle şuradan direkt. Şuradan da saldırır. Ben şöyle şurayı da şurayı da. Suudi Arabistan niye bana savaş ilan etti? Ya abicim onu da geberteceğiz. Onu da geberteceğiz. Onu da geberteceğiz. Abi ilk önce bir barışmaya çalışalım. Abi barışma eğer kabul etmezlerse gelsinler. Savaşak. Şuralar şuralar. 94. Tamam, kabul ettiler. Hepsini yok ettik. Hepsini de alabiliyoruz zaten. Abicim NATO'yu dev kurmak için 4 dakika olmuş. NATO'yu kurmam için şimdi Arnavutluğa saldıracağım. Arnavutluk da zaten çok güçlü değildir. Şu ordular yeter. Bana bence yani. Ben öyle düşünüyorum. Hatta da şuraya gözetleme kulesi ve kale inşa edek. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Ha, başka ülke bana savaş ilan etti sandım. Ben şöyle şuraya alak. Daha sonra şurayı alalım. Ya abicim yanlışlıkla tüm orduyu gönderdim ya. Neyse bir şey olmaz. Diyecektim. Oldu bir şey. Saldırma lütfen. Evet, tamam. Abicim adamlara bak ya. Bu savaş sonsuz sürecek. Baba ya abi. Bak bu sefer onlar şuraya saldıracak. Aynı tahmin ettim. Hadi bu savaş bitmeyecek. O zaman şöyle yapak, şöyle yapalım. Yoksa savaş sonsuz sürecektir. Ama şöyle. Evet, şimdi ise abicim niye 2000'li yıllarda Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti mi vardı? Gürcistan niye Pakistan'la savaştı? Pakistan niye 4 kişiyle savaştı?
Evet. Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmuyoruz. Ha, bu da güçsüz. Buna da saldırak. Dur ya, doğru ya, asimilasyon yapmadım. Şöyle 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 şöyle. Yaptık herhalde hepsini. Bakayım. Hepsini yapmış mıyız? Evet, yapmışız. Bakayım olmuşlardı. Asimilasyon. Ordularımızı çekelim. Lan. Romanya, sen niye bana savaşıyorsun? Barış. Yani kabul etmezlerseler. Tamam, ettiler. Etmezseler kötü olacaktı. Cidden. Cidden kötü olurdu ama. Hocam bu kadar ordu yeter mi ya? Çok fazla ordu var. 4 buna yapalım. Abicim eyalet istikrarı. Oluyorlar yavaş yavaş. Ben bildiğim kadarıyla ordu olunca olmuyordu. Saniye, dur saniye. He, yokmuş ya Makedonya Cumhuriyeti. Ha, Bulgaristan. Bulgaristan'a saldırabilirim. Bulgaristan'a direkt saldırabilirim. Dur ya, şurada da yapayım. İnşallah güçlü değillerdir. Hani öyledir inşallah. İnşallah güçlü değillerdir. Şöyle direkt buraya savaş ilan edelim. Şöyle şöyle. Saldır buraya. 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 Ve şöyle saldır saldır saldır. Şöyle şuraya sesi gelmesi için bağırmam lazım. <laughs> Hemen şöyle şuraya da saldırayım. Şöyle şöyle. Evet. Abicim bir kere duracağım, saldırmayacağım, saldıracaklar. Saldırdılar. Beni korktularla. Sadece bu orduyu göndereceğim. Bu kadar göndereceğim. <laughs> Gıcık ediyorum adamları bildiğin. 32, evet, hepsini alabiliyoruz, alabiliyoruz. Tamam, güzel. NATO'yu kuruyoruz. <laughs> NATO'yu yok ederek kuruyoruz ama. Yavaş yavaş daha güçlü devletler gelmeye başlayacak. Oğlum, hocam beni seven bir devlet yok. Bari Azerbaycan'la ilişki geliştireyim. Başka başka başka. Abicim sizde dur, NATO'da evet varmış İngiltere. Bayağı fazla ülke yok etmek lazım. 9 dakika olmuş. En iyisi son bir ülkeye daha saldırayım. O da Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti olsun. Hadi ordular toplanın. İnşallah bu da güçlü değildir.
Küçümsüyorum ama başkente uzaklık değil. Eyalet istikrar nerede? Geçtim mi? Acaba eyalet istikrar, imparatorluk. Bu imparatorluk ne ki ya? İmparatorluk kuran yok herhalde. Bunu gösteriyor. Yurtlar. Abicim yurt ne oluyor? Eyalet değeri. Politik değil. Abicim eyalet istikrarı. He. Şu şurada da yapak. Bakayım. Burada da yapak. Bunlara da yapak. Bunlar da yavaş yavaş oluyor. O bir 9000'lik ordum var. 5000'i falan şuraya. 4500. Geri kalanı da şuraya. Abicim da şöyle. Bu da buraya gitsin. Hemen şöyle. Abicim sen niye bana savaş ilan ediyorsun? Gel. Suudi Arabistan. Barışmazsa eğer. Gürcistan senle. Barışmazsan. Barışmazsanız kötü olur vallahi. Orada oyalanıyor diye. Heh. Adam olun. Et savaşı bu. Allah. Bu arada NATO'yu kurana kadar başka bir ülkeye NATO içinde olmayan hiçbir ülkeye saldırmak yok. NATO birliği dedi ülkelerle birlik olarak kurulur. Ben size ülkelere saldırarak kuruyorum. <laughs> Aslında sadece buraya alıp gidecektim ama kabul etmez diye savaşıyorum. Hemen şöyle saldır da şuraya da saldır. Da şöyle şu iki yere de tekrardan. Ya abicim niye saldırıyoruz? Şöyle kabul etmezler diye saldırıyorum. Bir hepsini alalım da kabul etmezler belki. Evet aldım. Ben sadece şuraya alacağım. Hepsini alabiliyorum ama almayacağım çünkü gerekmiyor. Şimdi talepleri gönder. Güzel. Bakayım. Bakayım. Evet. Doğru yerleri almışım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şu anlık burada bu yazıyor ama bu ben Avrupa Birliği diyorum. Bu Amerika'yı da almayı gerekiyormuş. Gerekiyor mu? Neyse en sonunda güçlenip alırız orada. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.